Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Yepyeni bir PES videosuna hepiniz hoş geldiniz. Daha fazla etkinlik ve top açılımı videosu için abone olup like atmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, etkinliğimizin adı Beat the Clock, yani Türkçesi zamanı yen. Etkinliğimiz için kadromuz böyle oldu. Daha çok ofansif yönlü gittim burada. Sözleşme diyoruz buradan. Top açılımsız video olur mu diyoruz ve haftanın takımına bakmak için tümünü gör diyorum. Ve Diaz, Leo, Rodrigo falan var. Bence çok güzel bir haftanın takımı olmamış. Yani ortalama bir haftanın takımı olmuş. Ben de etkinlikten ücretsiz yaptım. Rodrigo, Leo falan bekliyorum. Çok güzel olur, 96'lık. Efsane olur gerçekten. Bakıyoruz. Ve arka plan yemyeşil yandı. Kim geliyor? İlk ve tek top açılımımızda geliyor. Kim geliyor? Hollanda Ligi ve bu kim oğlum ya? Kim olduğunu tanımıyorum bile. Ve sol bek geldi, 93'lük Hancho geldi. Kötü oldu birazcık. Olsun, biz asıl Beat the Clock Challenge'ımıza başlayalım hemen. Top açılımından sonra maç diyoruz. Ve şuradan YZ'ye karşı, yani oyun etkinliği bu. Evet, şuradan Beat the Clock gir diyoruz. İlk önce başlangıç, amatör, orta seviye ve süper yıldız diye 4'e ayrılıyor bunlar. Başlangıçtan başlayalım biz. 10.000 GP, hepsine 10.000 GP hediye var. Oo, farklı bir kamera açısı yapmışlar. Hazır diyor. Başla diyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyorum hiç. Şöyle forvet vereceğim. Ve başladık. Verdik pasımızı HAALAND. Verdi o da. De Bruyne gelmedi maalesef. Oradan topu aldık. Verdik. De Bruyne verdi. Ronaldo vurdu ve gol attı. Tamamlandı bir diyor. Attık ve şöyle farklı bir kamera açısı yapmışlar. 13 saniye yaptık. Geldik, sevindi, böyle bir sevinç yaptık. Arkadaşlar ikinci zorluktayız. Şu anda amatördeyiz. Hazır verdik ve hemen başlıyoruz. Ronaldo, De Bruyne vurduk, saçma sapan oldu. Evet, geldi şu anda Ivanov. 6 saniye. Son. Aldı. Ronaldo, Neymar tekrar verdik. Ronaldo geldi. Ronaldo vurdu ve gol oldu. İkinci golümüzü de attık. Cristiano Ronaldo atıyor tekrardan. Kameralarımız onda koşuyor. 15 saniyede yapmışız. 15 saniyede atıyor golü Cristiano Ronaldo. Tık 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 diyor. Oha, çok güzel yapmışlar ha. Tık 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 diyor böyle. Ronaldo. Evet, şu anda orta seviyedeyiz. Hazır verdik. Üçüncü mücadeledeyiz. Hemen başlayacağız. Şöyle hemen başladık. De Bruyne, Neymar. Çabuk çabuk çabuk. Verdik pasımızı. Orada da verdik. Alanda geçmedi alanda ya. Loga. Bellingham aldı. HAALAND. Ronaldo vurdu, Ronaldo gol! Tekrar attık golümüzü ve orta seviyede kaç saniyedeyiz? Ronaldo çok sevindi. 12 saniye. Cristiano 12 saniyede atmayı başardı. Ve süper yıldızla başlıyoruz şu anda. Tekrar 10.000 GP 10.000 GP diye vermiş. Ödüller hep 10.000 GP diye sıralanmış. Ve artık 4'teyiz. Süper yıldızla başladık hemen. Verdik pasımızı. HAALAND koş. Geldi alanda. HAALAND vur.
Olmadı be. Var ya 4 saniyede saniyesinde tamamlıyorduk ha. Verdi pasını Loga. Epimas. Kaptık hemen topu Neymar. Orada çok zaman şöyle yanlış verdik ama olsun. Son. Neymar orada koştu. Hemen verdik. Neymar. Neymar. Baktık. Ronaldo orada geldi. Baktı. Gördü. Haaland olmadı. Orada hemen çıkardılar. Delight vurdu kafayı. Son. Verdi şimdi. De Bruyne direkten döndü. Messi orada. Baktı. Verdi pasını. Mbappe vurdu ve 4 bitti. Mücadele 4 bitiyor. 22 saniyede Mbappe tamamlıyor. Mücadele 4'ü. Ve sevinci şöyle bir sevinç yaptı. Arkadaşlar şimdi en hızlı kaç saniyede atacağız diye bakacağım. Başladık. Maradona. Ronaldo verdik şimdi. Haaland ve olmadı. Maalesef Ivanov'da kaldı top. Ve başladık. Ronaldo verdik. Haaland. O da verdim Maradona. Maradona vurdu ve atamıyor.
Cevabı sen zaten bilmiyorsun Ahmet.
Da verdi şimdi Haaland. Haaland kaptırdı. Maalesef kaptırdı Haaland. Mbappe. Pastora bak ya. Süper yıldızlar ya. Son. Epimas. Epimas Costa Kurt aldı. Onu zaten kendi saniyemde yavaş yavaş bitti. Kendi saniye bittiği zaman çıkıyorum hemen. Bundayız. Başladık hemen. Verdik pasımızı. Haaland. Haaland orada. Haaland!
Yazık kafana.
Başladık hemen. Verdim pasımı Haaland'a. Haaland geldi. Vurdu. Olur mu? Olmadı. Haaland olmadı. 6 saniye olacaktı, olmadı. Ya millet 3 saniyede yapmış. Şu anki amacım kendimi geçmek olacak. Başladık hemen. Verdik. Bellingham. Haaland kime attı? Gerçekten yani. Attık pasımızı Haaland'a. Haaland vur Haaland ve gol! Haaland attı ve kaç saniye diyoruz Haaland, koş oğlum. Koş koş, kaç saniye? 13 saniye. Şu anda 12 saniye pardon. Ve kendi rekorumuzu kırdık. Haaland şu anda zıplıyor hopluyor. Bakalım kaçıncı olmuşuz. En son 1 milyondan fazlaydık. Şu anda Haaland 12 saniyede şunu attık. Gerçekten çok güzel oldu. Şu anda gördüğünüz gibi 700 bin bandına çıktık şu anda. Hemen devam ediyoruz tabii ki. Arttıracağız bunu. Daha fazla çıkacağız. Oho hocam. Şöyle verdik şöyle. Bir daha verdik. Oo kaç saniye oldu kim bilir. Neymar vurdu ve kapatıyoruz. Terk et, terk et hocam, terk et. 30 saniye oldu ya. Şöyle verdik hemen ve başladık. Haaland. Tekrar verdik. Haaland alır mı onu? Vurdu Haaland. Gol mü?
Şu anki amacım 10 saniyede atmak olacak. Hemen şöyle verdim ve başladık. Bellingham. Bellingham kime attı ya? Bellingham 5 saniye. Lan gol yemeyelim bari be. Oğlum gol mü yiyeceğiz lan? Evet tamam. İyi tamam, son çıkardı. <laughs> Son çıkardı, iyi tamam. Şimdi yapacağım ama. Çok güzel olacak. HAALAND. Verdik pasımızı. HAALAND. HAALAND vur. Yerde HAALAND. Hocam foul. La foul vermeseydin keşke ya. Oha kaçtın mı foul? Lan ben foul yapmışım bir de ya. Çık hocam çık. 16 saniye oldu. Messi. Vur Messi. Kaleci. Neymar vurabilir mi? Ve Stromer. Kameramın şarjı az oluyor bir yandan. Verdik. Tekrar verdik. Tekrar verdik. Neymar gitti. Gitti Neymar. Vurdu. Harbiden çıldıracağım şu anda. 30 dakikadan fazla oldu. Hala uğraşıyorum. Başladık. Verdik. HAALAND. Tekrar verdik şuraya Mbappe. Mbappe gitti. Mbappe gitti. Vurdu. Kaleci ikinci hamle gelmiyor. Çıkardılar. Mbappe de atamadı. Şöyle. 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 Vur lan. Vur oğlum. Gol! Kaç saniyede attın HAALAND? Kaç saniye? 6 saniyede Erling HAALAND atıyor. Ve arkadaşlar söylediğim 10 saniyede atacağım dedim ve 6 saniyede atıyoruz Haaland'la. Bakalım kaçıncı olduk. Başlattık. Bellingham verdi. HAALAND çok güzel şut. Ve top ağlarda gol oluyor. Bakalım kaçıncı olmuşuz. Gördüğünüz gibi 18.216.yız. Çok güzel oldu. 6 saniyede attık. Ve 18.000. olduk. Çok güzel oldu. Buradan bakmak istiyorum. Millet ne yapmış? Tekrar bakalım. 3 saniyede yapmış ben. Şöyle baktığım zaman tam 40 dakikada 6 saniye yaptım. Gerçekten zorlandım ve kızdım da. Son bir defa daha tekrar yapalım. Olmasa da artık olmayacak. 18.000. olduk. O da iyi. Hava çok sıcak zaten. Başladık. Verdik. Bir daha verdik. Olmadı. Şuradan. Şöyle saçma sapan paslaşıyorlar tabii ki. Tamam geçsin diye. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Devam için abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.